Arabaya sığmadı, getiremedim.
Lederi eyvane min dost dilbo deri eyvane vaçaven bele. Hayri teslim edeceğim. Sıla Necmi Diyarya Birayê Mücahit Sakıdra Sıla Necmi Birayê Mikail Sakıdra.
Ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Aman. Bir kelime söyleyeyim. Allah hepinizden razı olsun. Bizi sevindirdiniz, yanlış, yalnız bırakmadınız. Hepinizin eline ayağına Allah sağlık versin, umut versin, uzun ömür versin. Sizlere de böyle güzel günler göstersin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet, biz de
E, tanışmamız bir engelli sınavından oldu. Baktık birbirimiz eşit olduğumuz için bir yola karar verdik. E, ailelerimize danıştık. Sonradan onlar da sağ olsunlar bizleri görmek istediler. İlk başta tanıştık. Yöresel kıyafetleriyle düğünümüzü yaptık. Çok güzel geçti. Çok insanları çok sıcak insanlar. Halay çekti, biz horon çektik.
Tertemiz.
Çok güzel bir ortam oldu. Günümüzde memlekette devam edecek.
Kızım akraba oldu.
Hakkari ile akraba olduk, birer kardeş olduk. Birbirimizi böyle gidip gelerek daha iyi tanıdık. Böyle yakınlaştıkça insanlar daha iyi tanıdı neyin ne olduğunu.
Diyebilir miyiz?
Ben Melek Turan, Hakkari'de oturuyorum. Ailemle yaşıyorum. Ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Ee, Tolga Güler Beyefendi ile E K P S sınavından tanıştık. Bir e, karar verdik. Bu yuvaya sebep olduk. Yuva kuruyoruz. E, Ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Bugün düğünümüz oldu. E, tüm Hakkari halkına da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün örf adetlerimize, bütün her şeyimize uyum sağladılar. Onlar da sağ olsun mutlu günümüzde destekçi oldular.
Bazı hiç bütün koştu. Mustafa vallahi.
Dayı bekle.
Bir yuva kurmak istediklerini söylediler. Ben de onların yuvasını kurmak için buraya geldim. Bu insanlarla tanıştım. Onların nasıl bir insan olduklarını gördüm. Bu Hakkari'yi bize çok yanlış tanıtmışlardı. Çok yanlış şeyler duymuştuk ama bu insanların çok değerli olduklarını, insana ne kadar değer verdiklerini, onların ne kadar misafirperver olduklarını gördük. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Onlar halay çekti. Biz horon teptik. Ben de onlara Ordu'nun derelerini söyledim. Ee, yani onlar Hakkari'lilerle Ordular etle tırnak olduk. Bundan sonra biz biz buraya geleceğiz. Onlar da Ordu'ya gelecek. İnşallah kardeş olduk. Kardeşliğimiz, dostluğumuz, akrabalığımız, akrabalığımız daim olacak inşallah. Nerede o? Tebrik ederim. Tebrik ederim. Allah daim etsin.
Slavrej bo Mame Buke Mame Buke Mame Aziz. Sipasî silav rêj bo برای Cevdet Xurt Cevdet Xurt sexatra keyfxweşe xaleta xwe xaleta xwe besnay çavê bikû zavay sê sed milyon kine diyarî sipasî ji bo.
Sınav rejimi diyar ya.